Kardelen, teşekkür ediyoruz her şey için.
Afiyet olsun Aslanım. İyi ki geldiniz hepiniz.
Ay canım benim, bak çeyizde takmıştı ya, annesinin tacını taktı yine.
Evet, evet. Kızlar siz de çok beğenmiştiniz.
Ne kadar güzel.
Evet.
Evet, gerçekten çok güzel.
Ben de takayım dedim.
Gerçekten çok, çok cici. Çok sevdim ben de.
Kına gecemde de Bright'ta takmıştım aslanım.
Ay göreceğiz şimdi, izleyeceğiz.
After'da pardon.
Ay çaylarımızı da koymuş.
Aslanımın
Evet, yeni
Yeni
hediyesini de size ikram
fincanlarımızla.
fincanlar.
etmek istedim.
Aa ne güzel.
Ne kadar güzel gözüküyor.
Evet.
Hmm, çok da güzel olmuş çay canım, ellerine sağlık.
Salonuna da renk katmış.
Aslanım fincanda da kuş var. İnşallah Rümeysa buna da bir şey demez.
Yok, Aslan'ın hediyesi olduğu için buna sessiz kalacağım.
Evet ama gayet şık değil mi kızlar?
Senin elbisenle de çok uyumlu oldu.
Evet.
Evet, eşinin ismi ne hayatım?
Enes.
Enes'le nerede, ne zaman ve nasıl tanıştın?
Sosyal medyadan tanıştık. üç sene önce.
Sosyal medyadan.
Evet e, ben tabii on, pandemiden önce, bir tık önce.
Pandemi zamanında mı denk geliyor? Bir tık önce.
Evet.
Evet.
E, ben o zamanlar sosyal medyada video çekimleri yapıyordum.
Hı hı.
Paylaşımlarda bulunuyordum. O zaman aktif kullanıyordum. İzlemeler falan oluyordu. İşte o sıra sosyal medyadan yazdı bana. Ben cevap vermedim. Daha sonra başka sosyal medya hesabımdan yazdı.
Aa,
Hı hı.
Cevap vermedim. Ondan sonra sonra tekrar o bir profiline girdim, inceledim dedim. Bir bakayım, dikkatimi çekti.
Dikkatini çekti.
Yani tam benim aradığım profil. Yani benim beğendiğim, sevdiğim profil.
Ne arıyordun sen Kardelen hakikaten?
Ya Aslanım şöyle babacan, böyle kendi yani...
Profile girdiğinde babacan olduğunu anladın mı?
Evet aslanım, size de göstersen fotoğraflarını siz de dersiniz. <laughs> Böyle ben biraz şey böyle ağır abi tipliler oluyor ya mecazi anlamda, öyle seviyorum.
Hı.
maço.
Hı.
Maço.
Ee, başka ne gördün profilinde?
Yani dışarıya böyle hani çok dikkatimi çekti aslanım. Ben dedim ki işte bu hani bu zamana kadar neredeydi?
Ne diyorsun?
<laughs> Tabii canım, gerçekten etkilendim.
Peki sen de cevap mı yazdın ona?
Cevap yazdım. Ondan sonra merhaba nasılsın falan filan, nerede oturuyorsun, ne iş yapıyorsun dedim, iş arıyorum.
Hı.
O zaman işsizdim.
Hı.
Ondan sonra dedi ki bizim dedi çalıştığı yerde de eleman ihtiyaç var. Numarasını attı bana. Dedi ki arayabilirsin. Ondan sonra dedi ki özelden arayabilirsin istersen, numaranın çıkmasını istemiyorsan. Ben de özelden aradım.
Hı.
Ondan sonra aslanım konuştuk konuştuk, muhabbet muhabbet. Konuşan erkeğe hiç tahammülüm yoktur. Benim babam dışarıda çalışıyor. Pazarcı kendisi. Çok yorgun gelir eve.
Hı hı.
Akşam iki muhabbet eder, sonra uyuyakalır, yemek yer, yatar.
Hı.
Abim desen dışarıda gider gelir. Hani öyle bir erkekten konuşayım muhabbet.
O da konuşma.
Ama eşim çok konuşkandır.
Hı hı.
Çok muhabbet. Hani böyle hiç alışmadığım bir tiptir.
Hoş sohbet.
Evet.
Evet.
Ondan sonra suratına kapattım telefonu. <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Cidden aslanım. Hatta teyzemdeydik o gün. Teyzemler şok oldu.
Peki dedi mi niye kapattın demedi mi eşin?
Dedim aslanım on dakika sonra mesaj attım, dedim kusura bakma dedim, şarjım bitmişti, şarjım da olsun seni ararım.
Hı.
O gün bugün aradık, patladı gitti aslanım.
Aa,
Ya ne kadar süre sonra evlilik teklifi geldi?
Konu buralara geldi. Aslanım e, biz yirmi on iki bin yirmide tanıştık.
Evet.
Ee, e, bir şarkılı restoranda doğum günümü kutladığımız gün etti.
Doğum gününde geldi evlilik teklifi.
Evet.
Sürpriz oldu o halde.
Sürpriz tabii ki de evet. O gün de koronaymış.
Ay ne güzel.
Korona değil de zatürre gibi bir böyle bir o zamanlar dönemlerde bir hastalık vardı. Ona yakalanmış. Hastaydı.
Gripti yani.
Yapmak için gripten de daha kötüydü aslında.
Oo.
Serum yiyip gittik biz oraya. Dedi ki gidelim gidelim doğum günün doğum günün. Meğersem ki evlilik teklifi varmış bu kadar. Ben dedim ki gitmeyelim.
Ama hazırlık yapmış.
Serum yedik, gittik. Ondan sonra yarım saat oturduk. Ondan sonra adamlarla görüştü.
Tabii bu iyi bir şey değil. Böyle bir salgın bir hastalığınız vesaireniz varsa, evlilik teklifi de olsa yatın evinizde dinlenin, hastaneye gidin, böyle <laughs>
Tabii ki de. Ama o da bilmiyordu böyle olduğunu.
Kız kaçmıyor ya.
kalabalık ortamlara girmeyin, yazıktır.
O da hazırlık yapmış ya aslanım.
Kız burada. Ha.
Hani heves etmiş, hazırlamış kendini.
Anladım.
Ondan sonra gittik yarım saat. Evlilik teklifini yaptı, fenalaştı. Tekrar hastaneye kaldırdık. Sabaha kadar hastanedeydik.
Birlikte.
Evet. <laughs>
Vay. Peki geldi istemeye.
Evet.
Sonra nişan söz yapıldı. Aileler anlaştı mı Kardelen?
Tabii, evet. Tabii. Ya illaki başlarda kimse birbirini tanımadan anlaşmazlıklar olur.
Tabii.
Kimse de olmuyor değil ama şu an
Doğru. Ne oldu sizde mesela? Anlaşmazlık neden oldu?
ya aslanım öyle büyük bir anlaşmazlıklar yok hani.
Ha iyi.
Yok öyle hani kavgadır gürültüdür olsa anlatırım hani.
Tabii. Sen anlatırsın öyle, içi dışında bir hanımsın sen.
Tartışmalar olsa, küslükler olsa. Hani ama öyle yani şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Hepimiz aile gibiyiz. Ben de şaşırıyorum. Ben mesela kendi annemden hariç kimseye daha önce anne demedim. Hani bazıları arkadaşlarının annesine anne der. Ben kayınvalideme anne derken gocunmuyorum mesela.
Tabii ne güzel, onu hissediyorsun.
Ha, eşim de aynı şekilde benim anneme. Hani her, yani her şey karşılıklıdır.
Çok güzel. Maşallah.
Ben onun ailesine nasıl davranıyorsam o da benim aileme aynı şekilde.
Evet. Peki nişanda ne takıldı hayatım?
Eşittir bu. Nişanda, e, sözde de takıldı. Sözde yaptık.
Nerede yaptın nişanı?
Ha.
Sözüm de oldu. Sözü evde yaptık.
Sözde de takı takmışlar. Evde yapılmış öncelikle söz.
Ha. Sözde organizasyon tuttuk.
Tamam.
Söz yaptık.
Ne kadara tuttun? Ne kadara?
E, dokuz yüz T L organizasyonum.
Sadece arka fon perde mi tuttun?
İyi, güzel.
Komple arka fon, işte
Ayaklıklar falan.
şey ayaklıkları, süsleri vesaire her şeyi vardı. Bu aile arasında ama kalabalıktı.
Aile arasında mı oldu?
O zaman dublekste oturuyorduk. İki katta fulldü.
Keşke nişan yapsaydın.
Hı hı.
Nişan söz bir arada yapsaydın.
Nişanı da yaptık. Nişanı da yaptık.
Bakın nişanı izliyoruz şu anda.
Bakalım.
Nişan da düğün gibi olmuş galiba.
Evet, salonda olduk.
Salon kiraladınız herhalde.
Evet.
Salonu ne kadar kiraladınız?
Salonu e, tanıdıktı. dokuz bin beş yüz T L.
Hı hı. İkram
Kaç kişi?
İndirimli.
var mıydı içerisinde?
Normalde evet var. İçecek, kuru pasta, pasta, börek.
Nişanlığını ne kadar aldın?
Almadım. Yani aldım yani diktirdim komple kendime ait.
Bu görmüş olduğunuz değil mi?
on beş bin T L evet. Evet.
Bu oluyor.
Elbiseydi bu.
Kuyruklu halini görüyoruz aslanım.
Evet.
Evet, kuyruklu olunca bir farklı geldi bana.
Kuyruklu hali aynen.
Evet.
Saç makyaj peki?
Saç makyaj bin beş yüz T L.
Nişanda ne takılmıştı?
Ee, nişanda kelepçem, su yolu setim, bizimkiler bilezik.
Organizasyon tuttun mu kınanda?
Salona ait organizasyon vardı.
Ne kadara tuttun peki?
Ee, on beş bin T L.
on beş bin T L.
Evet.
Salon
Salon dahil o halde.
Evet, salon dahil organizasyon.
bayağı uygun.
Kaç kıyafet giydi?
Altı kıyafet giydim aslanım.
Wow.
Oy
Evet.
Altı
maşallah.
Evet.
maşallah.
Sen kınada hiç oynamadın o zaman, sürekli
Dört saat yetti mi?
Çok oynadım.
kıyafet değiştirdin.
Hayır. Kıyafet değiştirmem iki üç dakika sürdü. İndim çıktım, indim çıktım. Hiç öyle hani zaman kaybı yaşamadım asla.
Neden altı?
Az, ya sebebi yok aslında, yediydi. Bir tanesini eledim. Altı tane hani beğendiğim kıyafet, istediğim modelleri giydim.
Bana çok, bir kına için çok geldi. Bilemem.
Ya on on iki giyen var. Benim hevesimdi, isteğimdi zaten.
Çok.
Boşnaklarda işte göçmenlerde adettir bilirsiniz. İşte şal vardır vesaire bilmem ne.
Peki düğün paketini set halinde mi aldın? Gelinlik, kınalık birlikte mi aldın?
Ee, evet, gelinliğimi kendim satın aldım, diktirdim özel. İçinde kınada ilk giydiğim kıyafet, pelerinli kıyafetim var.
Hı hı.
Ve bride kıyafetim yirmi bin T L.
yirmi bin T L.
Evet.
Diktirmene rağmen çok uygun.
Altı tane kıyafet giydiğini söylemiştin.
Çok uygun diktirmiş.
Şey, e, kınalığımla bride'ım kiralıktı ama. Dikti ama
Ha.
Olsun, yine de bayağı uygun.
kiralık, evet.
Makyaj içinde mi?
Hayır, makyaj içinde değil, ayrı.
Gelinlik kaldı değil mi sana?
Aha, evet.
Gelinlik kaldı. Gelinliğin nerede?
Gelinliğim içeride aslanım.
İçeride.
Koreografi çalıştın mı kınanda?
Yo, doğaçlama. Ee, birincide kırmızı kıyafet giydim. İkincide roman kıyafeti giydim. Üçüncüde Hint kıyafeti giydim aslanım. Hint kostümü giydim.
Wow. Ya içinde hiçbir şey kalmamış.
Yok hayır, dolu dolu yaşadık.
Evet, bırakmamış. Dolu dolu.
Dolu dolu yaşamış.
Evet, kaftanımı giydim, kırdım.
Testi kırdın mı?
Kaftanımı giydim, boşnak şalvarımı giydim, bıraktım, e, after'ımı yaptım. Hepsini dolu dolu yaptım.
Ay ne kadar güzelsiniz burada. Gelinlik ne kadar güzel yakışmış sana.
Kuğu gibi gözüküyorsun.
Gerçekten öyle.
Çok
Çok teşekkür
Evet,
beğendim.
ederim kızlar.
gelin.
Eşine de çok yakışmışsın canım benim. Maşallah.
Eşinden uzun musun burada?
Uzun değilim, ayağımdakiler çok topuklu. İlk gün giydiğim ayakkabılarım gelinlik ayakkabımdı ama e, düz ayakkabıyla spor, sonradan spor giyiyorum.
Keşke biraz kısa tercih
Hayatım zaten bir yetmiş dokuz bir
Ama
etseydin.
seksen boyu var
şey,
Evet.
gelinimizin.
ya kısa, en kısa topukta gene de uzun. Eşim benden bir tık uzun.
Evet.
Ama topuklu giyince bir de taç var, bir de saç kabarık.
Tabii.
İlla ki öyle duruyor.
Haklısın.
Mekanı ne kadar tuttun?
Mekan kırk bin T L. Lüks kokteyliydi evet.
İkramlı mı?
Açık havası.
sekiz yüz kişilik, yarısı açık, yarısı kapalı.
Ha, kapalıyım. Değil mi?
Ha, yarısı açık, yarısı kapalı.
Gayet iyi.
Öyle mekanlar daha iyi oluyor ya.
Evet,
Her...
Saç makyaj ne kadar yaptın?
sahildeydi. Saç makyaj düğünde iki bin beş yüz T L.
Hmm, normal.
İyi, normal.
Tacımı da dört yüz T L'ye aldım.
Hiç uçmamışsın fiyatlarda.
Ben hiç sevmem bak.
Evet, fiyatlarda hiç uçmamışsın.
Gerçekten hani mesela halıma dedim ya, bu halıya bu parayı verirken içim acıdı gerçekten. Hani eşim dedi ki al, hani eşim biraz çok fazla açık ellidir. Hani bu aba şey laf olsun diye söylemiyorum. Bundan hep kavga ederiz. Ben eşime hep kızarım. Ben mesela bir şey alacaksam, mesela bir elbise alacağım, ben onu araştırırım en ucuz nerede bulurum.
Evet.
Aferin.
Evime bir
Evet.
Aferin.
eşya alacağım en ucuz.
Bak yuvayı dişi kuş yapar diye boşuna
Ya, evet aslında.
Mo
Kesinlikle.
dememişler.
mobilyalara bile ben çok baktım. Hani en uygun nereden alırım, ne yaparım, ne ederim. Aynı gelinlik olsun, hani nişanlık olsun gerçekten.
Aslında bütçeyi biraz da kadınlar yönetiyor.
Evet.
Belirliyor değil mi?
Nikah yaptın mı peki?
Evet.
Nikahım ayrı oldu evet. Bir ay öncesinden oldu.
Ona bir çekim falan yap.
Evet var.
Evet var.
Hı.
Nikah çekimim de var.
Kaç gün önce yaptın?
Ee, on altı Ağustos nikahım, on altı Eylül düğünüm. Tam bir ay.
Tamam, bir ay benim gibi.
Evet. <laughs> Evet.
Güzel.
Ayrı yaşadınız değil mi o süreçlerde?
Evet tabii ki.
Ne giydin? Başka bir şey galiba.
Beyaz,
Bu da
Yine
e,
nikahı sanırım.
beyaz.
incili, uzun. Arkasında hafif tül kuyruk gibi şapka var,
Şapka var galiba. Ben de şapka.
Tül, evet.
eldiven var ama eldivenin parmaklı değil, böyle. Böyle yarım.
Ben de öyle tercih etmiştim.
Evet.
Oradaki elbiseni ne kadar aldın?
Fotoğraf. Buradaki elbisemi çok şaşıracaksınız. üç yüz T L'ye aldım.
Oo,
Şaka.
Evet.
Bayağı iyi.
Çok iyi.
İnternetten aldım.
bayağı uygun.
Güzel.
Güzel.
Kim o beyaz gömlekli bey?
Babam, abim, annem.
Baban mı? Aa, çok güzel. Babanla eşinin havası var sanki, değil mi?
Evet benziyorlar.
Evet.
Evet.
Bu hocam demişti ya.
Evet, evet, evet.
Benziyorlar.
Evet.
Annene çok benziyorsun bu arada.
Aslında babamı benzetirler ama.
Babasına benziyor. Bence de ben.
Ben annene benzettim.
Peki balayına nereye gittiniz?
Balayına daha gitmedik aslanım.
Aa.
Karadeniz turuna gideceğiz.
Gelin evine gelmiş Aslı Hanım.
E doğru, daha yeni bir buçuk ay. Gelin evine geldi balayında.
<laughs> Gelin evine gelmiş önce.
Ay çok tatlısın. Hadi bakalım. Ne takıldı düğünde?
Düğüne ne takıldı aslanım? Gene bilezik, e, Trabzon set, kelepçesi zaten nişanda takılmıştı.
Hı hı. O pırlanta mı? Pırlanta set mi o? Evet.
Aslanım altın.
Ha, pırlanta değil.
Pırlanta set değil, altın.
Tamam. Güzel.
Ben pırlanta sevmiyorum, zarar ediyor. Ben altıncıyım.
Zarar. <laughs> Aferin.
<laughs> Ben de altıncıyım.
Eşime de dedim, daha önce konuştuğumuzda bana evlilik teklif eden sakın pırlanta alma, altın alalım, altın aldı aslanım.
Burada bir para
Ha.
Ben sevmiyorum pırlanta, zarar eden bir şey sevmiyorum.
görüyorum. Onu kim?
Anladım. Peki.
Ben burada bir para görüyorum. Onu kim taktı öyle?
Evet, arkadaşları, çevremiz,
Çok hoş gözüküyor.
arkadaşlarımız öyle şakalar. Bazen çok kez yapıldı. Biri geldi yaptı, ötekisi bir boşalttık, bir daha yaptı.
Nakit ne kadar toplandı hatırlıyor musun?
Ee, altmış bin T L nakit vardı. Çok ya beklentimizi karşılamadı.
Kaç çeyrek altın takıldı?
Adet vermeyeyim de aslanım, yani yüz bin T L'ye yakın falan bir alt takımız toplantı.
Hı hı.
Beklediğimizi hiç karşılamadı gerçekten.
Bekle.
Öyle oluyor.
Beklenti. Peki.
Aslanım eşimle zeybek dansımız da var. Yani kadınlar oynamıyor aslında.
Çalıştınız.
Evet kursa gittik, eşim oynuyor.
Ay ne güzel.
Tabii.
Çok güzel.
İzleyelim o halde.
Eşimin heyecanını aynı benim gibi. Mesela heyecanlıyken ben böyle tutuluyorum. Hani suratım sanki beş karış gibi oluyor ama stabil oluyor.
Tamam.
Onunla aynı o şekilde göreceksiniz.
Bir anlamı yokmuş.
Çok güzel. Çok heyecanlısın galiba.
Evet Aslı Hanım.
Baba eller böyle ne yapacağını şaşırmış.
Evet Aslı. Ne yapıyor? Ona da bakıyorum hani yanlış bir hareket unutuyor bazen.
E o kadar da çalışmıştın sen. Kursa gittik dedin.
Aslanım benim bir hareketim yok, böyle yapacaksın dedi hoca. Ben böyle duruyorum, onu izliyorum. <laughs> Ben aynı bu şekil.
Zeybek senin tercihin miydi, eşin tercihi
Ya.
Eşimin tercihi.
miydi? Güzel bir an oldu ya.
Çok güzel gözüküyor.
Güzel bir
Normalde
Ben de çok
Evet.
nişanda da dans çalışmıştık ama heyecandan yapamadık.
istemiştim.
Normal düz dans ettik.
Benim eşim de hayatta oynayamaz, hiçbir şey oynayamaz.
Bu da ilk, ilk.
Ben de çok